Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size bin üç yüz altmış metrekare arsa üzerine kurulu altı tane villadan oluşan ve villaların hepsi arkadaşlar tam müstakil. E, girişleri müstakil, bahçeleri müstakil, havuzları müstakil bir konseptten bahsedeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar altı tane villa bin üç yüz altmış metrekare arsa üzerine kurulu. Bu da ortalama her villaya iki yüz yirmi beş metrekare bir arsa payı ediyor demek. E, ortalama yirmi yirmi iki metrekare civarında bir havuzumuz var. Müstakil havuzlar bunlar. Girişimiz müstakil. Denize arkadaşlar dört dakikalık mesafedeyiz araç ile. Yürüyerek ise otuz bir dakika, otuz dakika, otuz bir dakikalık bir mesafe yapıyor. Şöyle villamızın bahçe kapısından giriş yaptığımız takdirde şöyle bir yürüme yolu sağında ve solunda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi toprak alanlar bulunmakta. Burayı şu an için yabani otlar sarmış durumda. Fakat burayı çimleştirdiğiniz ya da çakıl taşları ile, e, ördüğünüz takdirde güzel bir görüntü alacaktır. Şöyle demir kapıyı kapattıktan sonra şöyle köşe tarafa geçip size dış cepheden, burası arka kısmı arkadaşlar, yan yana üç tane, üç tane de önde var, toplamda altı tane. Fakat dediğim gibi girişleri, havuzu, bahçesi müstakil. Şöyle ön tarafa doğru gidelim, havuz alanına doğru gidelim. Daha sonra yandaki komşu ile sınır ara, sınır alanınızı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ortalama yirmi yirmi iki metre kare civarında, e, bir havuz alanımız bulunmakta. Şöyle hemen yanda bulunan iki tane komşumuz, üst kısımda bulunan üç adet komşumuz bulunmakta. Bunlarla bağlantımızı kopartmak çok kolay. Şöyle arkadaşlar hemen şuradan bir çit yardımıyla kapattığımız takdirde ya da, e, limon çam ağaçları biliyorsunuz yani doğal duvar görevi görüyor. Buraya bir on on iki tane, e, limon çam ağacı diktiğimiz takdirde komşumuzla bütün bağlantımızı koparmış olacağız. Burası arkadaşlar hemen yan taraftaki komşuya ait yol. Bizim az önce geçtiğimiz yolda sadece bizim giriş kapımız olan hemen şöyle karşıda görmüş olduğunuz yol. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu kısımdan da arka cepheyi. Evimiz arkadaşlar üç artı bir ebeveyn banyolu, Amerikan mutfaktan oluşuyor. Salon kısmı, e, ve yukarıdaki iki tane oda arkadaşlar. Yani kullanıma uygun fakat çok da büyük bir, e, metrekareye, çok büyük metrekareye sahip değil açıkçası. Yani iki üç kişilik aileyseniz, en fazla dört kişilik aileyseniz burası size göre. Fakat dediğim gibi odaları pek kullanışlı değil. Birazdan hep beraber bakacağız. Burası salon, Amerikan mutfak alanı. Şöyle hemen geniş açıyla göstereyim. Daha sonra salonun hemen çelik kapıdan girer girmez sağ tarafta iki tane boydan boya sürgülü kapımız var. Yan bahçeye açılan ve havuz alanına açılan. Şimdi şöyle bir durum anlatmak istiyorum. Salonu gördünüz arkadaşlar. Yani ne küçük ne de büyük. büyük. Fakat hemen şu karşı tarafta köşe konumda olan alt tarafı görmüş olduğunuz gibi şu üst kısımlardan alt tarafını salona dahil etmişler. Şundan bahsediyorum. Şuradaki görmüş olduğunuz sürgülü kapıyı iptal ettiğiniz takdirde ve burayı ileriye aldığınız takdirde, yani şöyle bir metre bıraksanız bile havuzla arasında gayet ideal, çünkü sağına ve soluna şezlong koyabilirsiniz. Bu salon alanını büyütebilirsiniz. Üst kattaki odalar küçük. Onlara da aynı şeyi yapabilirsiniz. Balkonlu odalar var. Balkonları içeriye alıp odaları büyütebilirsiniz. Bütün evrakları tam, iskanı vesaire. O yüzden büyütmeler yapabilirsiniz. Şöyle hemen mutfak alanına bakalım. Beyaz siyah tonları kullanılmış. Şöyle üçlü setimizin yeri.
Lavabomuz, görmüş olduğunuz sürgülü bir penceremiz var. Bahçe alanına bakan hemen alt kısmında bulaşık makinesi ve hemen köşe alanda arkadaşlar buzdolabı yerimiz bulunmakta. Hemen şöyle merdiven altındaki boşluğu arkadaşlar lavabo V C olarak değerlendirmiş müteahhitimiz. Yani burayı iptal edebilirsiniz. Salon alanında, mutfak alanında tuvalet mi olur diyenler olacaktır. Burayı iptal edip arkadaşlar ardiye alanı haline dönüştürebilirsiniz. Ufak tefek tadilatlık durumlar var evde. Bunun gibi bu örneği vermiştim. Yani ardiye alanını, pardon, lavabo V C alanını ardiye alanına dönüştürdüğünüz takdirde e, cebinizden bir miktar daha para çıkacaktır. Fiyatımızı söylemeyi unuttum. sekiz milyon dört yüz bin T L. Bunda pazarlık payımız da var. Yani müteahhitlerle yüz yüze konuştururuz sizi. Bu eksileri artıları konuşuruz. Güzel bir fiyata indirmeye çalışırız. Şöyle hemen tekrardan merdiven boşluğunu göstermek istiyorum. Doğal ışıkla, güneş ışığıyla rahat bir şekilde merdiven boşluğunu aydınlatacak. Boydan boya sabit camlarımız bulunmakta. Hemen merdivenleri çıktığımız takdirde şöyle bir üç dört metrelik bir koridor alanı bizi karşılıyor. Hemen arkadaşlar sol tarafta birinci odamızda devam edelim. Tek kişilik yatak, küçük bir elbise dolabı çok rahat bir şekilde sığacaktır. Fakat bunların bir tık üstü arkadaşlar sığmaz. Sığsa bile çok fazla bir alan kalmaz. Hemen şöyle merdivenlerin sağ tarafında ise ortak kullanım banyo ve alanı var. Karşı tarafta klozetimiz, hemen orta kısımda duşakabin alanı. Duşakabin yapılmamış. Bunu dediğim gibi müteahhitle konuşuruz, yaptırmaya çalışırız. Hemen köşede ise lavabo alanımız bulunmakta. E, fayanslarımız altmışa yüz yirmi arkadaşlar, desenli. Kapılarımız beyaz, kulpları siyah. Şöyle hemen göstereyim. Prizlerimiz siyah arkadaşlar. Şöyle ikinci odamızda devam edelim. Led ışıklandırmaları göstermek istiyorum. Birinci odada, ikinci odada da sürgülü güzel bir Fransız balkonumuz var. Güneş ışığıyla aydınlatmaya ve ısınmaya vesile olacak büyüklükte. Hemen şöyle en son kısım ebeveyn banyolu en geniş odaya bakalım arkadaşlar. Şöyle şuradan havuz alanına bakan boydan boya sürgülü bir Fransız balkonumuz var. Şöyle şu köşeden de yatak odasını göstermek istiyorum. Ve ebeveyn banyosuna bakalım. Yani ev çok kullanışlı değil. Öyle söyleyeyim. Yani e, nasıl tarif edeyim bunu? Yani müteahhitimiz güzel bir, bu metrekarelere güzel bir villa yapmış. Fakat dediğim gibi çok fazla hani beş altı kişilik aileyseniz, yani yaz kış beş altı kişilik yaşamasanız bile sezonda misafirleriniz gelecektir. Burası size göre değil diyebilirim. Ama biz zaten emekliyiz. En fazla üç kişi olacağız diyorsanız eğer, burası tam size göre. Yani şöyle lokasyonu çok güzel. E, rampa bir yolu yok. E, denize araçla dört dakika, yürüyerek otuz otuz bir dakikalık mesafedeyiz. Kurumsal marketlere yakın bir konumdayız. Yani şöyle bir aileyseniz gelin buraya bakın. Ama onun haricinde dediğim gibi e, size hitap eden bir e, villa değil diyebilirim. üç kişilik, işte torunlarım gelecek, en fazla dört kişi oluruz, dört birey oluruz diyorsanız eğer burası size göre. Fakat biz sezonda işte kızlarım gelecek, çocuklarım gelecek, torunlarım gelecek diyorsanız eğer e, burası sizin için kullanışsız bir villa olabilir. Odaları küçüktü çünkü. Salon alanı küçüktü, büyütülebilir. E, eksileri artı, artılarıyla düşünün. Fiyat olarak uygun. Yani şöyle bir konu da var açıkçası. Geniş olsaydı, kullanışlı olsaydı bu fiyata vermezlerdi. E, müstakil girişli, müstakil bahçeli, müstakil havuzlu.
sekiz milyon dört yüz bin T L pazarlık payı var. E, bu arada takaslara da açığız arkadaşlar. Araç takası olsun, e, arsa olur, zeytinlik olur, tarla olur. Yani müteahhit zaten e, Didim'de yaşıyor. Onunla sizi yüz yüze getiririz. Konuşursunuz. E, orta yolu bulacağınızı düşünüyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.